Bu akşam açık hava konserimizde, Kuruçeşme konserimizde benim canım yeğenim, canım kardeşim, Beykoz Belediye Başkanı adayımız, kardeşim benim, canım benim Tolga Özçakmak, değerli eşi Eminem, değerli aile büyüğümüz, babaları Ali Özçakmak ve 1970'lerden sonra kader birliği yaptığımız işte pazardaki o orkestranın unutulmaz gitaristi ve unutulmaz her festivalde birinci olan Zihni Cinan. Ben Cengiz Kurtoğlu. Ve burada Talat Günday kardeşim. Burada Ali abiyle beraber sürpriz bir buluşma yaptık. Hepimize Allah uzun ömürler versin. Tolga kardeşime de üstün başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Canım. Bu da muhteşem bir şarkı yıllar önce. Hatıraları var bizde. Hatıraları var. Tolga. Üstün başarılar diliyorum. Son sözüm çıkmıyor kulaklarımda. Kalbimle feryatsın gece olunca. Duyanlara, duymayanlara, soranlara, sormayanlara.